Parktan geldim. 15 dakika sonra arkadaşım Suzi gelecek. Alo Suzi, seni bekliyorum.
Zara, tabii ki de gelebilirim. Merhaba Zara, ben geldim.
Suzi, bebekler çok iyi oynuyor. Biz de gidelim kahve içelim mi?
Evet, gidelim.
Gel o zaman.
Zara, mutfak çok güzel.
Teşekkür ederim Suzi. Bak ben yeni kahve makinesi aldım.
Vay, ne güzel.
Suzi, kahve verir misin?
Tabii ki de. Buyurun Zara.
Ne oldu, ne oldu?
Ne oldu, ne oldu? Bebeğim, neden ağlıyorsun?
Suzi, benimki de ağlıyor sanırım, açlar. Sanırım kahve içmeyeceğiz, yemek yapacağız.
Evet.
Gel o zaman. Suzi gel. Ben burada bebeklerle kalacağım. Birazcık oynayacağım. Sen de yemeğini yaparsın.
Tamam.
Suzi, sen mutfakta her şeyi bulursun.
Ne yapacağım? Hadi buzdolabında bakalım neler var. Patates ve havuç var. Ben patates ve havuç püresi yapacağım. Ben havucu küçük parçalara keseceğim. Ve ben pişireceğim.
Suzi, yemek hazır mı? Çocuklar ağlıyor.
Zara, her şey bir dakika sonra hazır olacak.
Suzi hazır mı?
Hazır hazır. Bir dakika bir dakika.
Suzi hazır mı? Çabuk ol.
Tamam geliyorum.
Sonunda Suzi, bebekler ağlıyordu. Suzi, yemek çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Bir şey değil. Görüşürüz.
Görüşürüz.